Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. 25 vs 25'in yeni bir bölümünü çekiyoruz ve oyuna yeni gelen silahla çekiyoruz. Müthiş bir silah geldi. Karşısına da hangi silah koyalım diye çok düşündük. Hatta size de sorduk. En güzelinin Victor değil lan. Aklım nerelere kaydı. Vector olduğuna karar verdik. Vector vs JZS neydi lan? JS. Neyse. Yeni JS9 muydu? Yeni silah olduğunu karar verdik ve bu şekilde kapışıyoruz. School savunma yapacağız. En sevdiğin serilerden biri. Çok zor olacak. Şimdiden hemen aşağıdan like tuşuna basıyorsun ve abone oluyorsun. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar bunlar bize küçükten rush'a başlayacak. Biz de School'u tutmaya çalışacağız ve yeni silahımız JS9 var elimizde. Bu arada uzak menzili hiç sıkmadım. Bir de benim oyunum bok gibi kasıyor. Sizde de böyle mi?
Arkadaşlar seriden herkes Toki binalarına çıksın abi. Gördüğünüzü bayın bu arada. Gördüğünüzü bayın arkadaşlar.
Oğlum bunlar başlamış bile. Abi ne kasıyor bu oyun? Arkadaşlar yeni güncellemeyle oyunda sıkıntı var. En azından emülatörlerde. Bu arada karşı takım vektörlerle sıkıyor. Biz de yeni silahın tadına bakıyoruz. Şöyle bızcıklasak nasıl olur? Bir de o kadar küçük pikliyorlar ki.
Uzaktan yorun. Helal lan sana. Helal oğlum. Helal oğlum. Uzaktan bayın arkadaşlar. Tamam, uzaktan bayın abi. Oh çok iyi. Oğlum çok güzel lan bu silah.
Miraç ilk baygını aldı beyler. Beyler. Bu arada amacımız School'a onları rushlatmamak. Anasının gözü, daha yeni kit bastım ya. Bak söylüyorum size, salak salak açılar bulun kendinize. Küçük küçük yerler. O aralardan yapıştırın. Kabak gibi gözükmeden. Hadi be. Oğlum silah sesi çok güzel. Şura gösteriyor mu? Göstermiyor. Şura gösteriyor mu? Oğlum bu yatarak ne kadar sekiyor lan bu silah? Yatarak kötü beyler bu silah. <laughs> Yatarak sıkmayın bununla.
Nereden geldiklerini şaşıracaklar. Şuna ben böyle bir ES'yi çakayım. Ne bakıyor lan oradan? Abi kaslarını alın, kaslarını.
Helal. Aha lan bizim Miraç'mış bu. Beyler. Beyler. Adamlar bize çakıyor şu anda, farkındayız değil mi? Bak baygınlar hemen tutun. Hemen baygınları tutun. Salmıyoruz.
Yeni silah sekmiyor bu arada Burak abi ya.
Ben emülatörde dehşet sek. Aa ben hassasiyetleri yapmadım. Aha bir baygın aldım. Ben vallahi hassasiyet yapmadım. Ben ondan bu kadar sekiyorum. Arkadaşlar oyunu silip yüklediğim için inanılmaz şu an hassasiyetim falan kötü.
Olabilir abi.
Hadi be.
Çok korkuyorum. Bu arada vektör çok güçlü bence. Onlar bize avantajlı bence.
Şimdi buradan kalkıp tık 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 bayacağım. Tık tık. Hey yavrum. Abi HS vur geç. HS vur geç. Tamam, HS vuruyoruz geçiyoruz abi. Harikasınız lan.
Yatarak sıkıyor orada. Puşta bak, geldim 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 geldim. Yatarak sıkıyor bak, ortadaki tokenin altında yatarak sıkıyor. Bunların rush'ına çok dikkat etmemiz lazım. Yolda vurmamız lazım bak. Yolda vurmamız lazım yoksa sıçtık. Vektör yakında çok daha tehlikeli. Çok vurdum. Hadi be.
O bayın kaldırın. Kaldırın baygınları. Helal olsun lan takım size. Bugün çok iyisiniz lan bey takımı. Uzaktan bayın abi bayın. Şu an acı çekiyorlar biliyor musunuz? Oy baydım gene. Oy, yat lan aşağıya. Egoist Pati.
Ananı avradını. Işığı görüyorum. Mermi sonra da. Aa, sol yakın var. Sol yakın var. Yakın bina var. Yakın bina var. Bu bulunduğumuz yerde o kadar kötü ki. Bir dakika, benim açı değiştirmem lazım. Tamam. Abi şu yakın binaya dikkat etsenize. Şunda adam var bak. Tokiler de yatarak sıkıyor eşekler ya. Çok sıkıntı. Abi şu ikinci Toki'yi alsanıza, bir korusanıza ikinci Toki'den bizi. Bak ikinci Toki çok dert bize. Aynen orası orası orası, sıkın oraya. Oynatmayın orayı. Bize full onlar vuruyor beyler. Ay sıçayım buradan. Bir açı bulmam lazım.
Oha oğlum çok bayılıyoruz. Arkadaşlar kaldırın baygınları. O merkez bana bakıyor lan. Ben bir aşağı doğru kaçayım da. Ben aşağı doğru bir kaçtım bir tur.
Abi rush'a gelirlerse çok dikkat ediyorsunuz. Abi silahım nasıl sekiyor ya? Delireceğim. Bir şey diyeyim mi? Kendimi 6 yıl önceki PUBG'de hissediyorum. Öyle kötü sprey atıyorum ki. Tamam. Oha. Kardeşim. Kardeşim. Eyvallah.
Acı çeksinler, acı acı. Acıyı çeksinler abi. Şimdi göreceğiz bakalım. Aşağı biri atlıyor. Helal olsun. Benim mekan güzeldi ya. Ben benim mekana geçeceğim.
Oy çok vurdum birine de. Abi yine Toki'de yere yatmışlar ya. Alacağım seni. Beyler Toki'de yere yattıklarına çok avantajlılar. O yüzden kısa pikleyin. Bak uzun piklemiyorsunuz.
Bu kesin Burak abi bak.
Yat lan aşağıya yat. Oy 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 oy. Yiyorum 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 yiyorum. Arkadaşlar baygınları kaldırıyorsunuz. Birazdan başlıyoruz, tamam mı? Bekleyin. Abi herkes ilk toplanma yeri var ya, ilk toplanma yeri. Oraya gelsin, çok acil. İlk toplanma yerimize gelsenize, ilk doğduğumuz yer var ya. Herkes şu an atışı bırak. Hadi gel, rush'a çıkacağız, gel Joker'i kaldırın. Ya da benim oraya gel, benim oraya gel. Sıkıyorum havaya. Şu an tarıyorum bak, gel buraya. Arkadaşlar şimdi benim takım, benim takım, benim takım sola geç. Soldaki token'ın oraya geç. Yani sol tarafa geç. Benim takım. Oğlum benim takım sadece. Takım 1, takım 3, takım 3. Geç oraya. Diğer şu bu takım. Sen hop sıktım. Hadi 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 çabuk. Sen gel buraya. Buraya gel. Sen buraya gel. Senin takımın buraya gelsin. Bu takım buraya gelsin. Diğer takım ortadan geçeceksiniz, tamam mı? Bak sağ, sol, orta. Sislerle beraber. Çek sislerini, ilerle, tamam mı? Şimdi sisler atmıyorsunuz. Gel takım benimle. Gel gel.
Beyler bunlar geri çekiliyor gibi gözüküyor. Rushlayacaklar galiba. Dikkat edin bak, rushlayacaklar galiba. Arka Toki'ye geçtiler. Baygın var. Bizden baygınlar var. Bakın kaldırın şunları. Takım arkadaşını hemen kontrol et. Baygın var mı kaldır. Bunlar birinci Toki'den daha çıkacaklar. Daha çıkacaklar birinci Toki'den. Neredeler? Hala Toki dedim bunlar. Gördüm işaretini. Yaklaşan var. Sol Toki'ye geçenler var. Dikkat dikkat dikkat. Abi bizim bir operasyona cevap vermemiz lazım bak. Beyler boostlarınızı bir fullesenize. Basın. Basın hemen iğnelerinizi. Bas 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 bas. Tamam. Çok sessizlik var. Canım çok sıkıntı. Bir dakika, çok geriliyorum şu an. Neredeler? Başlıyor lan bunlar galiba bir yerden. Aa, çok gerildim.
Koşun koşun koşun. Şu an var ya korkuyorlar nereden geleceğimize. Abi at sisleri ön tarafa. At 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 sisleri. At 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 at.
Ortada koşuyorlar bak. Smoke'un orada. Sağdan da gelenler var. Smokluyorlar yolu. Şura geliyor bak, bura geliyor. Hazır olun. Raşlatma raşlatma. Raşı kes, raşı kes. Sürekli raşı kes. En kötü kit bassınlar. Biraz vur, kit bassınlar, gelmesinler. Biraz vurdum. Bero'ya yardım, Bero'ya yardım. Swansea koş koş koş, Swansea koş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi bayıyoruz.
Raşla binaya. Raşla binaya, raşla binaya, raşla binaya, raşla. Herkes binaya raşlasın arkadaşlar. Herkes binaya raşlasın. Sağ sol bak sislerle beraber. Sislerin içerisinden. Raşla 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 raşla. Raşla raşla raşla, herkes raşlasın.
Nerede bunlar? Sıçayım, çok gerildim.
Yedik yedik yedik. Tamam. Beyler smoke taratsanıza. Smoke'ları taratsanıza smoke'ları. Smoke'ları tarayın. Geliyorlar. Oynatmayın. Aldım onu da. Oynatmayın. Smoke'un içine. Smoke'un içine hiç durmadan. Herkes önümüzdeki smoke bariyerine. Herkes smoke'a. Geri çekiliyor. Tamam kaçıyorlar. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz oğlum.
Oğlum çok kötü rushlıyoruz ya. Beyler direkt binaya koşsanıza. Ölümüne binaya koşun. Ölümüne binaya koşun. Oğlum koşun ölümüne binaya. Oğlum koş koş. Satın koşun. Geri çıksanıza. Geri çıkın bir tur. Geri çıkın. Abi bok gibi rushladık ki. Sis yok ki oyunda. Tek tek yere rushlamamız lazımdı. Abi çok kötü rushladık ya. Çok oğlum beni baydılar. Beni bitirdiler direkt. Direkt bittik ki biz.
Smoke'tan oynatmıyoruz. Smoke'tan içine durmadan tarayın. Gördüm işaretini. İşaretini gördüm. Bir dakika, benden kim var? Emre gel. Emre gel. Tarık gel. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bak, bak yanındayım. Bak zıplıyorum. Kamyondaki. Burayı sakın bırakmıyorsunuz, tamam mı? Burayı sakın bırakmıyorsunuz. Gel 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 gel. Gel. Nerede bunlar? Ne oldu lan? Siz basıyordunuz, biz geldik. Altımda var. Bana sıkıyorsunuz lan. Benim bina var. Benim binayı tarasanıza. Yedim bunu. Nice oğlum. Var mı da? E bunlar bitti mi lan?
Bir tane AFK'ları var. Toki'nin orada. En büyük Toki'de.
Nerede?
En büyük Toki'nin arkasında.
Tamam. <laughs> Oğlum yeni silah çok güçlü lan. Bir şey diyeceğim. İnanılmaz güçlü. Beyler. Bir dakika. Kolaydı. Çok kolaydı. İlk turu 1-0'la bitiriyoruz ama ikinci turda bakalım onlar yeni silahta ne yapacak. İkinci tur başlıyor. Ellerimizde vektörler var. Bakın vektörün olayı yakında inanılmaz güçlü. Çok hızlı öldürebiliriz. Ama şimdi bir taktik deneyeceğim. Boku yiyebiliriz. Ama tutarsa çok güzel işe yarayacak. Şimdi ana kuralımız takım arkadaşını her zaman kaldırıyorsun. Tamam mı? Bak her şeyi bırakıyoruz çünkü çok bayılacağız uzaktan. Yapacağımız şey şu. Yeleği kaskı çıkartacağız kenarda dururken, fightlarken. Yelek kaskımız hasar almayacak böylelikle. Tamam bayılacağız bayılacağız ama kaldırırız birbirimizi. Dur çok mu saçma oldu? Çok saçma oldu. Çok. Dağılın. Dağılın, uzaktan fight. Uzaktan onlar zorlanacak. Uzaktan biz yeneriz bunları. Bak smoke'larınızı asla harcamıyorsunuz. Son ana kadar smoke'ları tutuyorsunuz. Ben söylemeden smoke atmayın sakın. Alın yerlerinizi. Alın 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 alın. Ulan daha kurulamadan bunlar bize vurmaya başladı.
Oğlum bir şey değil mi kanka? Bu silahla ilk defa sıkacağım. Oo zormuş lan bu silahla sıkmak.
Oha. Oha. Oğlum bu silah zormuş lan sıkmak.
Birini bayağı yordum. Çocuğun sadece kafası gözüküyor ya. Tamam. Fena bak, mermilerimiz geç gidiyor, onu unutmadan oynayın. Birini baydım. Ananı avradını, canıma bak. Şerefsiz Miraç var mı bana? Helal oğlum, helal oğlum, bir şerefsiz Miraç var. Bir de takım arkadaşım Miraç var.
Alabilecek var mı?
Bak bizde baygın var. Bizim burada baygın var. Alın bunu çabuk. Bak baygın bırakmıyoruz. Baygın bırakmıyoruz. Abi ek binanın çatısına aynı anda bir çıksanıza. 3, 2, 1. Çık ek binaya vur. Ek binayı tara. Tara ek binayı. Tara ek binayı. Tara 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 tara. Oğlum aynı anda çıkmadınız ki. Çocuk tek başına savaştı orada. Şu ek binayı bir vurmamız lazım. Bak ek binayı vurmamız lazım.
Arkadaşlar sürekli tık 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 sıkıyorsunuz, tamam mı? Bak. Al 6x'i al tekliye, kafalarına ES at sadece. Başka hiçbir şey yapma. Kafalarına sadece ES al.
Abi vektör çok zor uzaktan. Şu ek binadan bizi çok darlıyorlar, ek binadan.
Ama
Abi bu ek binaya bir çözüm lazım beyler. <laughs> Beyler bir şey yapın. Şu ek binayı darlayın. Hay sıçayım o köşede bak, ek binanın en sol arkasında biri var. O bizi çok belaya götürüyor. Beklesene. Dur bir çözümüm var ona. Swansea, Swansea benimle gelsene Swansea. Lan. Tamam Efe, Miraç sen gel. Miraç sen gel. Ananı satayım. Ananı satayım, çok vuruyorlar. Miraç saklan bir yere. Swansea sen de saklan bir yere. Hey. Miraç sürünmen lazım. Swansea mi? Atma smoke. Atma, harcama smoke'umuzu. Oğlum siz niye geliyorsunuz buraya? Siz niye buraya geliyorsunuz? Kafana tüküreyim çocuk ya.
Arkadaşlar bu sıra bir tık sıkıntı. O yüzden rushlatmıyorsunuz, tamam mı? Tamam bay bırak, bay bırak. Yorun sadece, yorun. Uzaktan sadece yorun abi. Yani HS atın, sürekli kafalarına vurun. Çünkü daha rushlayacaklar. Helal lan takım size.
Ay sokayım.
destek lazım mı oraya?
Değil değil. Bok var gibi herkes geldi buraya. Hayır.
Ha, çok canım gidiyor. Çok canım gidiyor. Götür beni buradan.
Getir getir buraya getir. Gel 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 gel.
Çabuk kaldır, çabuk kaldır. Çok canım gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Oğlum bütün görevi başarısız yaptınız. Ağzınıza tüküreyim sizin. İki ölümüz de var. Hem rushlayacağız hem ölülerimiz var. Kafanıza tüküreyim sizin. Yürüyün, operasyon iptal. Devam. Normal savaşa devam. Normale devam.
Abi uzaktan mermi gitmiyor ki ama.
Gittiği kadar mecbur.
Sağ sol dikkat edin. Sağ sol dikkat edin. Binaya çıksana şey Yiğit. Çık binaya. Arkadaşlar sürekli binalarda oynayın. Cover'ınız olsun. Oyda cross aldım seni, bekle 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 bekle. Oğlum buraya gelsene, niye kaçıyorsun? Baygınları sürekli kaldırın arkadaşlar ki sıkıntı yaşamayalım.
Ben bayağı bir kask alıyorum buradan. Beyler bina aralarından vursanız camlardan köşeye aptal aptal açılar bulun kendinize. Aptal aptal yerlerden vurun.
Eyvallah.
Abi çok vuruyorlar ya.
Baydım birine. Abi bu arada gerçekten taktik tek tek sıkın ya. Bayağı yiyorlar bu arada tek tek sıkınca.
Beyler biz böyle camların köşelerinden, iğne deliklerinden falan bir yerlerden sıkıştırın ya.
Arkadaşlar burada baygın var, kaldırmıyor kimse.
Mermi gitmiyor ki, anasını satayım.
Abi gördüğünüzü bayıyorsunuz arkadaşlar. Acı çeksinler. Oh ben de yedim. Kit basıyorum.
Nasıl bayılmıyorlar ya? Kaç tane vuracağım? Oğlum kaç tane vuracağım? Bayılmıyorlar.
Beyler çok baygın veriyoruz. Alo. Çok baygın vermeyin. Eyvallah kardeşim eyvallah. Ver lan kaskımı. Tamam aldım ben. <laughs>
Beyler bizde adam kalmadı. Bak bizde adam kalmadı bak. Vallahi adam kalmadı bizde.
Abi etrafa.
Oğlum nasıl öyle biliyorsunuz ben anlamıyorum ki. Ay tüküreyim. Bak salak salak yerlerden vurunca görmüyorlar. Bak ben aptal bir yer buldum kendime. Burada beni hiç görmüyorlar. Daha mermi yemedim. Şunların kaskını almamız lazım bak. Bak bunun da kaskı düştü. Şu kaskları yiyin abi. Kasklarını yiyin şunların.
Helal helal helal. Güzel güzel güzel. İyiyiz lan. Yalnız harbi iyiyiz bu arada.
Tamam. Fena değil. Emre'yi alın. Emre'yi bırakmayın. Birini baydım.
Baygınları kaldırın bak. Bir dünya baygın var. Bir sürü baygın var. Kaldırın baygınları. Alt katlara bakın. Abi ara katlardan sıkıyorlar bak. Ara katlar. Ara katlar baya tehlike. Ara katlar baya tehlike.
Abi çok eksiyiz. Ne bok yiyeceğiz?
Bizim takım bitti ki neredeyse.
Biz vallahi bok yedik.
Oo rush geliyor yavaş yavaş. Rush geliyor yavaş yavaş. Beyler rush'a dikkat. Rush'a dikkat. Bir ufaktan çatılara çıkın. Rush geliyor bak. Çatılara çıkın.
Abi baymaktan daha önemlisi kasklarını almak, yeleklerini almak. Bak biraz vurun girin. Bayacağım diye uğraşmayın. Sadece hasar verin.
Dikkat rush'a dikkat. Rush'a dikkat. Rush'a dikkat arkadaşlar. Oğlum fena rush geliyor.
Yiğit benimle oynasana Yiğit. Güzel bak burası bu çatı oynayın buraya. Oynayın buraya.
Buralarda var.
Buradan çok bak bizden baygın var yerde. Oğlum baygınları alın. Vallahi az kişiyiz. Kaybedeceğiz.
Nasıl oluyor ya?
Of of bende yelek kask gitti. Komple sıfırım şu an.
Kardeşim rush yok. Oha. Birini çok iyi vurdum.
Hadi. Nasıl vuramıyorum ya?
Biz sanki rushlayamayacağız gibi ama.
Bir şekilde ayarlayacağız. Bir şekilde ayarlayacağız.
Onlar da bize böyle yapıyorlardı.
Marked a location.
Peki bir taktik yapsak mı acaba? Oğlum çok güzel lan. Oğlum şu an var harika savunuyoruz ha Toki'ye. Aa baydım bir tane daha. Bu silah neymiş oğlum? Bu silah bozuk lan. Aa benim takım ne yapsak ki acaba?
Watch out!
Benim takım. İlk başladığımız yere gelin çabuk çabuk gel gel gel.
Abi o zaman ek binadan değil. Bak kulübenin oradan rushlayacağız ha. Başka şansımız yok. Bu binaya toplansanıza.
Vallahi camdan çıktığım gibi direkt gidiyorum.
Bu binaya toplansanıza. Bu tekli bina var ya, Tokyo olmayan yere toplansanıza. Kulübenin oradan oynayacağız, mecburuz. Herkes toplansın buraya. Acil topları yanıma gelin çabuk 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 çabuk. Göstermeyin ekstra kendinizi. Göstermeyin ekstradan. Kaç kişiyiz? Ananı satayım, bu kadar mıyız? Kaçız lan? Beyler.
8 kişi varız rahat. Ha geliyorlar da.
Beyler. Boku yedik. Bana kask yelek verecek bir delikanlı çıkar mı? Bizim takımda 3 kişiyiz biz de. Bayılırsak adam kalmayacak. Sağlam var mı? Var. Şimdi beyler, smoklarımızı buradan yol yapmamız lazım. Atın smoke. Bizim takım Emre, Smoke siz atmayın. Biz bekleteceğiz bir sonrakine. Atın smoke.
Tamamdır abi.
Kancalarla kulübeye kadar beyler. Kancalarla kulübeye kadar. Hazır mı? Smoke'lar patlasın. Go. Kulübeye kadar. Kulübeye kadar koş. At kancanı geç. At kancanı geç kulübeye. At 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 at. Smoke alanlar bak şu duvar dibine doğru. Bak şu içeriye doğru. At önümüze smoke. Ulan atılmıyor bizimkiler bir daha. Geçin abi, duvarları alın. Duvarları alın. Alın duvar. Oğlum bunlar nerede? Şimdi benim takım, biz buradan yavaştan gel. Beyler surların etrafında dolansanıza. Bulduğunuzu vurun. Bulduğunuzu vurun. İçeriye girmeyin, surların etrafından. Abi bunlar çok aptal bir yerde bizi bekliyorlar gibi hissediyorum.
Gel gel çabuk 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 yat buraya yat yat. Bak çok iyi bir şey yapacağız tamam mı? Yatın tamam. Bana doğru sürünsenize, bana doğru sürünün. Onları var ya çıldırtacağız tamam mı? Herkes sürünsün bana doğru sürün diyorum, yürüyorlar. Abi sıkma sıkma, ses verme sakın. Kımıldama kımıldama. Kal burada, kımıldama, bekleyin geliyorum ben, bekleyin. Kalın orada, orada kalın. Sen geç oraya yaklaş. Arkadaşlar herkes ayağa kalksın buraya koşsun. Koş buraya, buraya koş. Koş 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 koş. Sukula soldan baskın geldi. Koş koş. Şu an çıldırıyorlar. Koş koş koş.
Bu önümüz var. Önümüz var. Beyler önüm. Tara önümü, hiç durmadan tara. Hiç durmadan tara önümü. Hiç durmadan tara.
Karşılık veriyorlar. Tara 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 tara. Bayıldım. Al Emre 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 çabuk Emre. Emre.
Alamıyor.
Emre. Hayır. Adam kalmadı. Çok kötü pusuya düştük.
Fena giriyorlar, fena giriyorlar. Saldırın buraya. Saldır, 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 saldır. Kapış, kapış, kapış. Oğlum çok pis geldiler. Kapış, kapış, kapış. Saldır, saldır. Suku binaya, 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 binaya. Binaya, binaya. Baygın kaldır, binaya gel. Baygın kaldır, binaya gel. Abi onlar da yaptı. Binaya, çok binaya çıkın, çok binaya çıkın. Bina tepesine çıksın herkes. Bina tepesine çıksın herkes.
Rezil olduk. Operasyon götümüzde patladı beyler, rezil olduk. Çok kötü kaybettik. Niye taramadınız? Dedim ki hiç durmadan tarayın önünüzü dedim. Abi niye taramıyorsunuz? Hayır ya arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde operasyon başarısız oldu. Belki emrim de hata olabilir ama dinlemediler. Orayı sürekli tarasalardı kazanabilirdik. Maalesef kaybettik. 1-1 ama bu başarısız operasyon yüzünden ben kaybettik sayıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi davranın. Bay bay.